İmplant dişler ne kadar dayanıklıdır? Koşullara bağlı olarak implant dişler çok dayanıklıdır diyebilirim. Yani implant dişler, öncelikle bu konunun implanttan ziyade işin protetik kısmıyla alakası var. Aslında implant tedavisinin çok büyük bir oranda başarısı yapacağımız protetik işlemle alakalıdır. Kemiğin içinde kalan şu parça, şu implant parçasının zarar görmesi zaten pek mümkün değildir. Ağız içi koşullardan veya sizin kötü alışkanlıklarınızdan, diş sıkmak gibi, çok yoğun sigara kullanımı gibi kötü alışkanlıklardan etkilenecek kısım aslında diş kısmıdır. Bu dişte protetik olarak nasıl planlama yapıldı, nasıl bir laboratuvardan nasıl bir iş çıktı, nasıl bir mekanik denge oluşturuldu, çiğneme kuvvetleri nasıl dağıtıldı, hangi implantın ne kadar yük taşıyacağı, hangi implantın ne kadar stres altında kalacağı hesaplandı mı? Aslında implant dişlerin dayanıklılığı tamamen implant dişler, implantlar ve onun üstündeki protezlerin mekanik olarak yapılan mühendislik planlamasının bir sonucu olarak çok dayanıklı olabilir. Sizin doğal dişlerinizden çok daha dayanıklı olabilir. Sizin doğal dişlerinizden çok daha dayanıksız da olabilir. Çok kişisel bir şeydir. Ama sadece şunu en azından söylemek isterim. Bu büyük oranda implantın üzerinde planlanan protezle alakalıdır.